Herkese bugün sizlerle ne yapıyoruz? FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Yani bu video e, FIFA Mobile mi desem, e, sohbet mi videosu mu desem tam bilemiyorum arkadaşlar. Siz e, video başlığını kendinizce kurun. Ben başta büyük bir ihtimalle sohbet, FIFA Mobile falan yazarım. Yani kadromu size şöyle göstereyim arkadaşlar FIFA Mobile'de. E, oynayanlar yoruma yaz yazsın, belki arkadaş falan ekleriz, oynarız. Yani bence kadrom güzel. Şu Nkunku'yu bakmayın. Aslında benim orada Son vardı. Ama Heung-min Son ben çok beğenmiyorum. Yani hızı falan, çevikliği çok iyi değil. Oraya Sané'yi getireceğim o yüzden doksan dörtlük. Bu arada burada Robertson'ı falan bakmışım. Bunları çok iyi fiyata koydum ve arkadaşlar size FIFA Mobile'de e, yani sohbeti biraz sonra getiririz. Çok uzun yapmam ben bu videoyu. dokuz dakika falan yapmam. yedi sekiz dakika yaparım. Şu e, gelişmeniz için şu dünya turunu bayağı bir oynayın. Yani bir yirmi otuz kere maç yapın, antrenman falan. Ben yirmi sekiz Premier Lig, yirmi altı Serie A oynamışım. Burada çünkü gümüş oyuncu veriyor her e, yaptığınız şeyden sonra. Ve o gümüş oyuncuların bazıları bir para ediyor, bir para ediyor, anlatamam size. Şimdi açık arttırmadaki öğelerime bir onu göstereyim size. Beyler şu Vlahovic ve Miller pazarda yok. Yani koyulduğu gibi gidiyor. O yüzden yüz elli bine iki yüz bine falan gitmiş. Ben de biraz e, parayı biraz fazlaca koydum. beş yüz ve üç yüz elliye. İnşallah ikisi de gider. E, bilmiyorum ama inşallah gider. Şimdi arkadaşlar sohbetin e, gelelim. Sohbete gelelim. Şimdi benim e, videolarımı bilen bilir. Eskiden hemen hemen her gün video çekiyordum. Bu aralar ama yine de biraz daha sıklıkla geliyor videolar. Şimdi ama bakıyorum videolara, yedi sekiz like istediğim videolar beş like altı like'ı zor alıyor. İzlenmelere bakıyorum. En son attığım Çarkıfelek videosunu on kişi izlemiş. Yani on izlenme nedir? Yani onu bir yirmi otuz yapmamız lazım. Ve yorumlara da bakıyorum. Arkadaşlar oyunda attı, kusura bakmayın. Ha, konuşuyordum. Ve yani ara sıra videolarım yirmi otuz görüntülenme alıyor. Yani on görüntülenmeyle en son video, yani dedim ki bu ne ya? on görüntülenme nedir? on izlenme nedir? Yorumlara zaten yani hiç bir, bir iki kişi hariç hiç kimse yazmıyor yoruma. Son videomda çekiliş yapacağım dedim. O çekiliş şartlarını videoda söylememe rağmen bir kişi bile bu çekilişlerin şartlarını yapmamış. Yani <laughs> para bende kaldı. Neyse o çekilişe sonra gelir de bu oyun beni niye atıyor ikide bir? Allah Allah. Bu oyun beni ikide bir atıyor. Vallahi bilemiyorum. Brawl Stars'a da geçebiliriz.
Ee, yani demek istediğim şu, bu videoya eğer böyle güzel bir like, bir altı yedi like en azından gelirse ve izlenmeler, yorumlar falan güzel gelirse biraz daha devam edeceğim. Yani her gün video atmaya çalışacağım. Yani bir iki gün hatta bayağı video çekip onları depolayıp sonra da size hemen hemen her gün video atmaya çalışım, çalışacağım. Ama bunun için sizin bu videoya bir beş altı like en azından, en son videoya beş like gelmiş. Yani bu videoya da Allah Allah, bu da ikide bir beni atıp atıp duruyor. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. Brawl Stars'a geçip geliyorum. Evet, şu anda Brawl Stars'a giriyorum. Çünkü FIFA Mobile'de herhalde video çekerken sorun oluyor. Beni ikide bir atıyor. Ve arkadaşlar ben de artık Brawl Stars oynamıyorum. Yani buradan Gale'ı aldım Brawl Pass'tan. Ya burada hiç görevler bayağı var da ben görevleri niye alayım? Bir iki büyük kutu için. Zaten bu büyük kutuları e, bizim Supercell, Supercell hayatta karakter vermiyor beyler. Açık söyleyeyim. Ve bu arada zaten yirmi sekiz savaşçım var. Bayağı savaşçım var zaten. Bu arada yeni gelecek Nino da Nani inanılmaz bir karakter. Yani oynayanlar için bir de destansı çok iyi oynuyor. Onu belki sonraki videolarımda gösteririm. Ee, yani ne diyordum? İşte yani arkadaşlar bu videoya gerçekten bir altı yedi like gelirse çok sevinirim. Yani en fazla bu aralar beş like geliyor. Ama şey fark ettim gözüme çarpan. Hiç dislike gelmemiş videoma. Gerçekten en son videoma ona sevindim. Yani izlenme on görüntülenme olsa da like'de beş like olsa bile dislike gelmemesi beni mutlu etti. Açıkçası. Yani ne diyeyim? Bir like'a basarsanız ve doksan beş aboneyiz. Şunu gerçekten bir yüz abone yaparsanız gerçekten size söz veriyorum düzenli olarak video çekeceğim. Hatta ben biraz daha böyle uğraşıp böyle video saatlerini de belirleyeceğim. Mesela sallıyorum pazartesi, şu an sallıyorum gerçek değil. Pazartesi on dört otuzda, salı on dört otuzda ve cuma on dört otuzda yeni video falan falan falan. O şekilde onu böyle iyice güzelce ayarlayıp size videoları çekeceğim yüz aboneden sonra. Ama yani bir like, bir abone olursanız gerçekten çok mutlu edersiniz beni. Şimdi oyuna dönelim mi bilmiyorum. Yani zaten şu Brawl Stars'ta klanıma bakayım bir ben. Kulübüme bakayım. Yani kulübümde zaten sadece bir Emre var. O kadar. Yani Brawl Stars oynayanlar kulübüme gelirse gerçekten çok sevinirim. Çünkü Brawl Stars klanına gelenlerin birçoğuyla maç yap- yapacağım. O yüzden yani gelirseniz çok sevinirim. Şu anda da bizim kulübün dokuz bin dokuz yüz seksen bir kupası var. Yani on bin onu yaparsak sevinirim. Ya diyeceklerim aslında bu kadar. beş dakika olmuş video. Bir tane maç atsam mı diyorum da. Vallahi canım da atmak da istemiyor. Ne yalan söyleyeyim ki.
Oh, ne yapsak ne yapsak abi. Dükkana da gelmiş bu arada. Ya bak şu e, Supercell'in de bu kadar kazık teklif olur mu ya? Bir tane mega kutu seksen elmas, yedi yüz altın otuz beş lira. Çüş yani. Sen diye baksana dört yüz yirmi taş. dört yüz yirmi taş. Size şöyle göstereyim. Ee, bayağı para. yüz otuz beş lira artı otuz beş lira bayağı fazla para. Yani harbiden bu oyun moneycell, parasel oldu. Zaten ben buna parayı kıydım. Brawl Pass'ı almıştım. Yani Gale'ı aldım ama sonra da zaten bir daha oynamadım. Oyun benim için çok sıkıcı bir hale dönüştü açık söyleyeyim. Artık FIFA Mobile oynuyorum. FIFA Mobile'de videolar gelebilir. Bu, bu videoya iyi bir like sayısı gelirse. Eğer bu videoya iyi bir like gelmezse, altı yedi like falan gelmezse, kanalda abonelikte, yorumlarda falan hiçbir değişiklik olmazsa, yani bir ara vermeyi falan da artık planlıyorum. Çünkü eskiden bilgisayarda falan güzel videolar geliyordu açık söyleyeyim. Sizin de seyir zevkiniz daha iyi oluyordu bilgisayarda, bunu biliyorum. Ama telefona şimdi döndüm çünkü bilgisayarda bir problem oldu. Bandicam falan benim video çektiğim şey error verdi, bir sorun oldu falan. O sorunu çözmeye çalışıyorum ama çözülmeyecek gibi. O yüzden telefondan video çekmeye çalışıyorum şu arada. Zaten bayağı bir telefondan video oldu. Ee, bu arada bir de yorumlara şey istiyorum sizden. Hangi tür oyunları görmek istiyorsunuz? Yani savaş oyunu olur, efendime söyleyeyim dövüş oyunu olur, basketbol olur, Brawl Stars olur, FIFA Mobile olur. Farklı farklı videolar yazarsanız gerçekten mutlu edersiniz beni. Çünkü artık ben de ne yapacağımı bilemedim. Yani artık içerik ürete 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 artık bir içerik kalmadı. En son Çarkıfelek bile yaptım. Yani bence o çok güzel bir içerikti ama siz beğenmediniz yani. Hiç dislike gelmemesine rağmen az bir görüntülenme oldu. Yani artık videoyu yavaş yavaş kapatalım. Son kez söylüyorum. Bu video belki benim son videom, belki benim ara vermem ya da belki de bu bizim patlamamızın ilk videosu. Bu sizin elinizde olan bir şey. Yani paylaşırsanız videolarımı, abone olursanız falan gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Söylediğim gibi size sözüm söz. yüz abone eğer olursa düzenli bir şekilde videolar hiç aksamadan gelecek. Mesela sallıyorum, söylemiştim de pazartesi on dört otuz, salı on iki otuz falan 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 bu şekilde düzenli bir şekilde videolar gelecektir arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Daha çok bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız altı yedi like gömçürün. Abone de olsanız çok sevinirim. Yorumlara da yağdırın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.